Her biri bir inci olan çocuklarımızı yetiştirmeye devam ediyor. Programımız Bir İnci Anaokulu'nun kısa bir tanıtımını içeren gösteriyle başlayacak ve hemen arkasından eğitimci yazar Seyfettin Bulut'un konuşmasıyla inşallah devam edecek.
Çocuk başlı başına bir dünyadır. O, taze bir gül çiçeği üzerinde taptaze bir meyve. Sevimliliğiyle evlerimizin içini dolduran kanatsız bir melek. Gözümüzü, gönlümüzü okşayan, kalbimizde heyecan ve takdir hisleri uyandıran. Sonra gidip iç dünyamızda estetiğe dönüşen, dudaklarımıza tebessüm getiren, en tatlı anlar yaşatandır çocuk. 0-6 yaş kişiliğin temelinin atıldığı, köklü alışkanlıkların kazanıldığı bir dönemdir. Bu dönemde filizlenir, ağaç olur tohum. Tüm değerler 0-6 yaş döneminde tomurcuklanır. Daha sonra çiçeklenir ve açılır. Tüm hayat sürecinde de meyvelerini verir. Bu dönemdeki çocuğun her türlü ihtiyacını karşılayabilmek tek başına ailenin başarabileceği bir konu olmaktan çıkmıştır. Sorumluluk, özgüven, öze güven, kendini tanıma, estetik duyguların gelişimi, diğer çocuklarla oyun imkanı, toplumsal ve evrensel değerlerin kazandırılması gibi hususlarda ailelere yardımcı olacak kurumsal hizmetleri mecburi kılmıştır. Özel Bir İnci Anaokulu bu ihtiyacı karşılamak üzere Keçiören'de müstakil bir binada geniş bahçe ve oyun alanları müstesna kadrosuyla standartların üzerinde bir eğitim sunmakta. Peki sesin müziğe, oyunun tiyatroya, renklerin sanata dönüştüğü akademimizde neler var? Çoklu zeka sistemiyle hazırlanmış programlar, sosyal, sportif, sanatsal etkinlikler, fen ve doğa etkinliği, eğitici drama, deneyerek, yaparak, yaşayarak öğrenme, İngilizce eğitimi, karakter eğitimi. Her bir çocuğa özel inci günü, okul, aile, öğrenci üçgeni arasında eğitim danışmanlığı, modern eğitim anlayışıyla sevginin gerçek mana ve muhtevasının yaşandığı nezih, hijyenik bir ortamda özenle hazırlanmış sabah kahvaltısı, öğle yemeği, ikindi kahvaltısı, zengin materyal, spor, oyun salonu ve farklı eğitim anlayışımızla neler neler. Bu her bir hücresi hayat yüklü potansiyelleri geleceğe hazırlamak bir hedef, bir gaye, bir dua, bir düş.
Bir İnci Anaokulu olarak ağaç yaşla eğilir sözünü kulaklarımıza küpe yapıyor, hayatlarının ilk yıllarında sorumluluk bilincine sahip bireyler oluşturmak ve bunu yaparken minik kalpleri ve bedenleri yormamak hedeflerimiz arasındadır. Bir İnci Anaokulu.
Sevgili misafirler, bir pazar günü bu saatte bu salonu, bu şirin salonu doldurmanız hem çocuklarınıza olan ilginizi gösteriyor hem de vesilesi olduğu Mehmet Akif Ersoy'u anlama ve anma meselesine hassasiyetinizi gösteriyor elbette. Akif'i anmak ve anlamak bir programa elbette sığmaz. Çünkü Mehmet Akif iyi bir aile babası, hisli bir eştir. İddialı bir güreşçidir. Örnek bir akademisyendir. Fedakar bir milletvekilidir. Cömert bir insandır, mükrimdir. Çetin ceviz bir dosttur. Azimli, vefalı, mütevazı ama vakur, cesur, mahcup ama mukavim, yalnız ama Asım'ın nesliyle dünyanın evladına sahip, okuyan ve okutan, taassuba, istismara, sapkınlığa, kolaycılığa, ben yaptımcılığa, tekelciliğe sonuna kadar düşman, müstani, sözünde ve özünde gerçek dindar, kahramanlık mesabesinde ırkçı değil, milliyetçi, yiğit bir vatansever, özellikle Müslümanları İslam'ı yeniden okumaya çağıran entelektüel ahlak sahibi bir insan, bir sanatçı, bir mütefekkir, bir ideal adamı. His ve fikirleri milletinin tarihi motifi ve tezyinidir. Batıyı ve Doğu'yu, halkı ve burjuvayla aristokrasiyi, aydını iyi bilen, iyi algılayan bir fikir işçisidir. Evet, Akif'i anmak ve anlamak için benden bu kadar. Şimdi sözü eğitimci yazar, program ve mesai arkadaşım Seyfettin Bulut'a bırakacağım alkışlarınızla.
Evet, çok değerli misafirler. Biraz beni uzağa attılar ama şöyle ortaya gelsem herhalde kusura bakmazsınız değil mi? Daha yakın olalım. Efendim, en etkili konuşma göze bakıp kalbe hitap etmektir. İnşallah bu program kalplerimizde gelişmelere, inkişaflara, açılımlara vesile olur. Hep beraber buradan ayrılırken daha çok şey öğrenmiş ve Rabbimize biraz daha yaklaşmış olarak ayrılırız. Sohbetlerimiz bizi Allah'a yaklaştırıyorsa, birbirimizi sevmemiz kalbimizdeki Allah sevgisini çoğaltıyorsa önemlidir. İnşallah buna vesile olur. Diliyorum, bu duayla başlıyorum.
Evet, Mehmet Akif Ersoy bizim insanımız, bizim bahçemizde açan eşsiz güllerden birisi. Kıyamete kadar hem bizim hem gençlerimizin koklamaya devam edeceği, ondan feyiz alacağı insanlarımızdan birisi. Bu kış gününde, gerçi Rabbimize şükür yaz gibi bir kış gününde efendim Mehmet Akif'e gösterdiğiniz bu ilgi, onun uğrunda mücadele ettiği değerlere, tarihimize, inancımıza saygının ve sevginin bir ifadesidir. Bu yüzden hepinizi tebrik ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli dostlar, gerçekten Akif adam gibi bir adam. Hani öyle derler ya, adam gibi bir adam. Bazı düşünürlerin ifadesiyle hayatı şiirlerinden daha büyük olan bir insan. Şiirleri de taklit edilmez, eşsiz şiir sanatı dalında da üstün ama hayatı şiirlerini de yer yer geride bırakan bir insan. Söylediklerini önce yaşamış, hayatında uygulamış, ondan sonra söylemiş bir insan. Mesela der ki bize her şeyden önce lazım olan doğruluktur. Müslüman dosdoğru insandır. Kur'an emrolunduğun gibi dosdoğru ol diyor. Budur benim cihanda en beğendiğim meslek. Sözüm odun gibi olsun, hakikat olsun tek diyor. Hakikat olsun. Ama bunu hayatıyla da söylemiş. Sözüne sadık, verdiği söze her ne pahasına olursa olsun sadık kalmış bir insan.
Mithat Cemal Kuntay, Akif'in arkadaşıdır, anlatıyor. Bir kış gününde diyor, İstanbul'dayız. Akif'le sözleşmişiz, bizim eve gelecek, öğleden sonra buluşacağız. Ama o gün kalktık ki adam boyu kar yağmış İstanbul'a. Hiçbir vasıtada çalışmamış. Akif'in zaten hazzetmediği ne tramvay, ne şimendifer, ne otobüs çalışamamış. Sütçüler, ekmekçiler bile eve gidememiş. Akif Beylerbeyi'nde oturuyor, bu Anadolu yakasında. Çapa Avrupa yakasında, üstelik Boğaz'dan da içeride, 5-6 kilometre içeride. Ben diyor zaten hiç ümit etmiyordum. Öğlen sonrasında baktım ki kapı çalındı. Bir de baktım Akif geldi. Bıyıkları buz tutmuş. Şaşırdım, afalladım. Nasıl geldin? Gelmemem için ölmem lazımdı. Söz verdim. Sözümde durmamanın tek bir bahanesi ölümdür. Ölümün dışında beni sözümden kimse döndüremez. Nasılsa bir vapur kalkmış öğleye doğru. Beylerbeyi'nden Beşiktaş'a gelmiş. Sonra Beşiktaş'tan vasıta yok. Çapa'ya 5-6 kilometre o 1 metre karda yürümüş. Bıyıkları buz tutmuş ve efendim Mithat Cemal Kuntay'ın kapısını çalmış. Sonra Mithat Cemal Kuntay diyor ki, ben diyor şaşırdım. Akif sen sözden sözü böyle mi anlıyorsun dedim diyor. Bizim sözlerimiz bir lodosa bile dayanmıyor. Ufak bir lodosa dayanmaz. Ondan sonra diyor Akif'e söz vermekten korktum diyor. Sen sözü böyle anlıyorsan biz de böyle anlıyoruz dedim diyor. İşte böyle yaşamış. Mesela yine Akif'in Burdur milletvekili olarak Büyük Millet Meclisi'nde bulunduğu sıralarda Hasan Basri Çantay da Balıkesir milletvekili. Meal yazmış, tefsir yazmış bir insan biliyorsunuz, alim bir insan ki Akif de tefsir yazmıştır. Hasan Basri Çantay'ın evinde çay içecekler arkadaşlarıyla. Demiş ki çayı Akif'in evinde içmeyi planlamışlar. Çayı demiş sizin evde içeceğiz Hasan Bey demiş. Niye diye sormuş Hasan Basri Çantay. Demiş ki yani isterseniz gelin ama betonda oturmak zorunda kalırsınız. Bir kilim vardı, sizi onun üzerinde oturtacaktım. İhtiyacı olan birisi geldi. Bir fakir, o kilimi de ona verdim. Betonda oturmaya razıysanız gelin. Ama arkadaşlar rahatsız olmasınlar, çayı sizde içelim. Böyle bir insan. Şimdi yani biz koltuk beğenmiyoruz, halı beğenmiyoruz. Düşünün Akif böyle bir insan.
İstiklal Marşı'nı yazmış, 500 lira hediyeyi, o zaman 500 altın kadar kıymetli olan 500 lira hediyeyi almamış. Parayla marş yazılmaz demiş, bu benim milletime hediyemdir demiş. Paltosunu satmış, soğuk kış günlerinde ceketle dolaşmış ama bu kadar mert, bu kadar da değerlerine bağlı yaşamış bir insan. Cenab-ı Hak bize de ders almayı, ibret almayı nasip etsin. Selam olsun Akif'e. Şimdi Akif'ten hatıralar çok ama ben bugün size daha çok şiir okuyacağım. Şiir okumayı özledim biraz. Biraz Akif'in şiirleriyle gençlik yıllarımızda coşardık. Böyle coşardık, duygularımız coşardı. Onu özledim. İnşallah Akif'in bizzat kendini konuşturmaya çalışacağım. Yani kendim konuşmaktan ziyade şiirleriyle onu konuşturmaya çalışacağım. Çünkü Akif demek bizim tarihimiz demektir. Akif demek milli ve manevi değerlerimiz demektir. Akif demek inançlarımızın sembolü bir insan demektir. Onları dile getirmiş şiirlerinde. Geçmişine bağlı, gelecekten ümitli bir insan olarak yaşamış hayatı boyunca. Böyle mesela ama kendi yaşadığı dönem biraz zorlu dönem. Felaket, helaket çağı, yıkılışlar, çökülüşler dönemi. Akif bunlara şahit olmuş. Efendim Meşrutiyet dönemi, İttihat ve Terakki dönemi, Cumhuriyet dönemi, Cumhuriyet'in ilk yılları efendim sıkıntılı dönemlerden geçmiş. Düşünebiliyor musunuz? Vatanını cennete benzeten, İstiklal Marşı'nda kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda diyor. Her şeyim gitsin vatanımdan ayrılmayın. Bu kadar vatan sevgisiyle dolu bir insan son 10 yılını vatanından uzak yaşamak zorunda kalmış. Mısır'a gitmek zorunda kalmış. Peşine polis takmışlar, sivil polis takip ettirmişler, mürteci demişler ve onu vatanından uzaklaşmak zorunda bırakmışlar. Ya. Dolayısıyla sıkıntılı bir dönemde yaşamış Akif. Onun için şöyle diyor o dönemi anlatırken: harabelerin yasçısı baykuşlara döndüm. Gördüm de hazanında bu cennet gibi yurdu. Gül devrini bilseydim onun bülbülü olurdum. Ya Rab beni evvel getireydin ne olurdu. Gül devri dediği asr-ı saadet.
Peygamberimizin yaşadığı çağ, gül çağı, o çağda olsaydım, bülbül gül dalında öter değil mi? Bülbülü coşturan güldür. Dolayısıyla o devrin coşkulu bir bülbülü olurdum diyor o devirde gelseydim, ama şimdi kaderime, o sıkıntılı dönemde bazı şeyleri içine atmış. Her düşündüğünü söyleyememiş. Çünkü söyleyecek muhatap bulamamış. Yani anlayışlı bir muhatap hasretiyle ölüyorum diyor Mevlana. Bakın Akif de Hüsran isimli şiirinde bunu söylüyor. Nasıl söylüyor? Ben bakıp durmayacaktım böyle dili bağlı. İslam'ı uyandırmak için haykıracaktım. Gür hisli, gür imanlı beyinler coşar ancak ben zaten uzun boylu düşünmekten uzaktım. Haykır! Kime lakin, nerede sahipleri yurdun? Ellerde yatanlar, sağa baktım, sola baktım. Feryadımı artık boğarak naşını tuttum. Bin parça edip şiirime gömdüm de bıraktım. Seller gibi eninim vadiyi aşacakken, hiç çağlamadan gizli inen yaş gibi aktım. Yoktur elemimden şu sağır kubbede bir iz, İnler safahatımdaki hüsran bile sessiz diyor. Feryatlarını, haykırışlarını şiirlerine gömmüş. Olsun, biz onlardan şimdi o şiirlerine gömdüğü o haykırışlarını çıkaracak. İnşallah kıyamete kadar bu nesil onlardan faydalanacaktır. Buna rağmen, bu kadar zorluğa rağmen, sıkıntıya rağmen Akif ümitsiz olmamıştır. Yeise düşmemiştir. Bakın, ümitsizliği, yeisi yani küfür saymıştır ki Kur'an bunu küfür sayıyor. La yeyesu min ravhillah illel kavmul kafirun diyor Kur'an. Yani ancak kafirler topluluğu Allah'ın rüzgarından ümidini keserler. Allah'tan ümitlerini keserler. İmanı olan kimse ümidini kesmez. Ümidi Allah'ın rahmetinden ümitsiz hale gelmez. Şartlar ne kadar zor olursa olsun. Bunu şöyle ifade ediyor. Ye'si tekfir eden imanıma olsun ki yemin, bize telkini ümmit etmediler. Yoksa bu din yine dünyalara yaymıştı yeşil gölgesini, yine hakkın sesi boğmuştu dalalin sesini. Ama zerk etmiş edenler ye'si dine, o ne melun aşıdır, benzemiyor hiçbirine.
Ümitsizliği pompalamışlar. İşte gümbegül yevmül beter demişler. Gelen gideni arattıracak demişler, değil mi? Büyüklerimizin ağzında halen bu sözler var. Daha kötüye gidilecek filan. Bunlar hep bizi çökertmek isteyen insanların propagandaları. Kıyamete gidiyoruz, hep daha kötü olacak. Hayır. Akif'in arkadaşı Üstad Bediüzzaman, ümit var olunuz, şu istikbal inkılabatı içerisinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır diye. Nasıl ümit veriyorsa Akif de ümit vermiş. Bu ümitsizlikle, bu karamsarlıkla bakın mücadele etmiş. Şöyle diyor: Atiyi, geleceği karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. Yıllarca, asırlarca süren uykudan artık silkin de muhitindeki zulmetleri yak yık. Bir baksana gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır. Ölüler dini değil. Ölüler dini değil. Sen de bilirsin ki bu din diri doğmuş duracak dipdiri durdukça zemin. Evet. Bu ümit ışığını Akif nereden alıyordu? Kur'an'dan alıyordu. Kur'an'dan alıyordu. İmanından alıyordu. İman ümit demektir zaten. Ümit demektir. Bakın, lakin diyor, her taraf tamam yıkık dökük harabe ama şu sefilanı beşerden kiminin var kalbinde bir ümit ki encum gibi parlar. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Ümit ışığı, kalpte iman yıldız gibi parlayan bir ümit ışığı. Evet, imandır o cevher, o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Şimdi değerli dostlar, Akif'i tabii kendi dinamiklerimiz, tarihi dinamiklerimiz, manevi dinamiklerimiz ümit var ediyordu. Yani bu kuru kuruya bir ümit değildir. Gerçekten kendi geçmişini, tarihini bilen, manevi değerlerini bilen her insanın kalbinde bu ümit vardır.
Ama neden bu durumlara düştük? Önce teşhis yapıyor Mehmet Akif. Neden? O şanlı maziden sonra o işte bir İngiliz tarihçisi diyor ki öyle bir zaman ki İstanbul'da payitahtı İstanbul, Osmanlı payitahtı, Hakan'ın, yani Topkapı Sarayı'nda oturan Türk Hakan'ının izni olmadan, haberi olmadan dünyada kuş kanat çırpamazdı diyor İngiliz tarihçisi. Öyle zamanlar yaşadık. Elçiler geldikleri zaman, Avrupa'dan elçiler geldikleri zaman önce banyoya gönderiliyorlar, sonra hükümdarın huzuruna çıkarılıyorlardı. Avrupa'da Osmanlı pazarları kuruluyor. Osmanlı pazarlarında Yeniçerilerin eskimiş ayakkabıları, çarıkları yüksek fiyatla satılıyordu. Dolayısıyla mesela Hollanda Ticaret Odası'nda Müslüman Türklerin, tüccarların oyu iki kabul ediliyordu. Yani bu kadar onurumuz, itibarımız, dış itibarımız vardı. Dolayısıyla ama niye ondan koptuk? Şimdi geçenlerde bir gazetede birisi diyor ki, bu Avrupa topluluğuyla alakalı ilgilenenlerden birisi, emperyalizma şeflerinden birisi diyor ki Türkleri Avrupa topluluğuna alın diyor. Bakın size söylüyorum. Yoksa diyor yeni Osmanlı ortaya çıkar diyor. Yeni Osmanlı çıkar diyor. Bir Osmanlı'yı çünkü unutamıyorlar. Yeni Osmanlı ortaya çıkacak. Alsalar da çıkacak, almasalar da çıkacak. Yani oraya doğru gidiyoruz. İnşallah çok güzel günler, aydınlık günlere doğru millet olarak, ülke olarak gidiyoruz. Tabii geçişlerde bazı sıkıntılar yaşanır. Yaşayacağız. İmtihan dünyasındayız. Ama inşallah istikbalimiz aydınlık olacaktır. Şimdi o mazideki o aydınlık günleri dinleyelim Akif'ten. Bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz. Gelmişiz dünyaya, milliyet nedir öğretmişiz. Kapkaranlıkken bütün afakı insaniyetin, nur olup fışkırmışız ta sinesinden zulmetin. Şimdi tek bir dalganın pamali izmihlaliyiz. Şimdi sahillerde mahkumiyetin timsaliyiz. Böyle bir sadmeyle alt üst olsun en müthiş gemi, dehşetin tesiri hala sarsıyor endişemi. Gökten inmez bir de hiçbir şey, bütün yerden taşar. Kendi ahlakıyla bir millet ölür yahut yaşar. Numune işte biziz. Bilmek isteyen bilsin. Bakın da haline ibret alın şu memleketin. Nasıldın ey koca millet, ne oldu akıbetin? Donanma ordu muzafferen yürüyorken ileri, üzengi öpmeye hasretti garbın elçileri. O ihtişamı elinden niçin bıraktın da bugün yatıp duruyorsun ayaklar altında?
Ya böyle. Sonra teşhisini yapıyor. Manevi değerlerimizden uzaklaştık, uzaklaştırıldık diyor. Bizi biz yapan, güçlü yapan dinamiklerimizden uzaklaştırıldık. Efendim ve bu durumlara düştük. Bütün tarih zaten buna şahit. Ne zaman kendi değerlerimize yapışmışsak, Kur'an'a bağlı yaşamışsak yükselmişiz. Uzaklaşmışsak dünyada da sefil duruma düşmüşüz. Efendim gücümüzü, kuvvetimizi kaybetmişiz.